Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım. Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım. Ben sana yandım. Ben sana kandım. Nasıl sana inandım? Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım.